Audio Jungle. Audio Jungle.
Herkese merhabalar. Winex Markets'ten Serkan ben. Yeni bir haftaya başlıyoruz. 19 Mayıs Pazartesi bugün. Herkese bol kazançlı güzel bir gün diliyorum. Ayrıca herkesin 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik Spor Bayramı'nda kutlayalım. Yayına bu şekilde başlayalım. Şimdi bu hafta veri anlamında biraz zayıf bir hafta geçireceğiz. Geçtiğimiz hafta güzel veri akışı vardı. Güzel kazançlar sağladık. Hem veri anlamında hem bu açıklanan bilançolardan sonra güzel kazançlarımız oldu. Bu hafta da yine benzer nitelikte kazanç fırsatlarımız var ama veri anlamında biraz daha zayıf bir hafta geçireceğiz. Genel anlamda biraz daha haber akışlı piyasalar yön bulmaya çalışacak. Az önce açıklanan bir veriyle başlayalım. Avrupa tarafında enflasyon verisi açıklandı. Beklentilerle paralel olarak 2.2 olarak yıllık tarafında, çekirdekte de yıllık 2.7 olarak açıklandı. Özellikle çekirdek tarafında hafif bir yükseliş bekleniyordu zaten. Bu şekilde açıklandı veri. Bugün için çok önemli bir veri yok ama gün içerisinde FED üyelerinin özellikle görüş açıklamaları olacak. Williams, Bostic, Logan, Kashkari'nin gerçekleştireceği konuşmalar var. Bunlar yakından takip edilecek. Özellikle bu FOMC'de daimi oy hakkına sahip başkan yardımcısı Williams'ın ekonomik görünüme dair yapacağı değerlendirmeler haliyle Fed'in faiz beklentileri üzerindeki görüşünü de ortaya koyabilir. Yani diğer taraftan ticaret görüşmeleri devam ediyor. Amerika tarafında Hazine Bakanı'nın yaptığı açıklamalar vardı. İşte ticaret anlaşması sağlanmazsa Trump dönemindeki sert tarifelerin tekrar yürürlüğe gireceğini açıkladı. Bu durum uluslararası ticareti yeniden belirsizliğe sebep oldu. Bir diğer önemli durum da Moody's'in Amerika kredi notunu düşürmesi oldu. Hafta sonunda piyasa ki bu hafta sonu geldi bu haber. Haliyle piyasa güvenini olumsuz etkiledi. Haftaya da biraz Amerika tarafında endekslerde satıcılı başladı diyebiliriz. Onun dışında haftalık genel olarak baktığımızda çarşamba günü İngiltere tarafında enflasyon verisi var, takip edeceğiz. Perşembe günü haftalık olarak yayınlanan işsizlik verisi Amerika'da ve PMI verileri açıklanacak. Bunları takip edeceğiz. Cuma günü Euro bölgesinden Almanya'da büyüme verisi var. Bunu takip edeceğiz ve yeni konut satışları Amerika'da takip edeceğimiz önemli veriler olacak. Şimdi bakalım bir piyasaya. Şimdi haftayı kapatırken geçtiğimiz hafta özellikle yeni haftaya çok fazla pozisyon taşımamanızı önermiştik endeks tarafında, Amerika tarafında. Çünkü hafta sonu çok fazla haber akışı oluyor ve haliyle hafta başlangıcında terste kalma durumumuz olabiliyor diye belirtmiştik. Nitekim bu şekilde de oldu. Moody's'in kredi notunu düşürmesi haberiyle birlikte Amerika'da biraz endekslerde geri çekilme var ama endeks tarafında farklı bir durum da var. Ona geldiğimizde detaylıca anlatacağız. Öncelikle bir tahvillere bakalım. Tekrardan bir başkaldırı tahvil tarafı 4.54'lere kadar geldi. Burada artık 4.45'in üzeri piyasalar için biraz kritik diyebiliriz. Tahvil tarafının bu kadar yüksek olması piyasa ortamında çok fazla risk barındırıyor diyebiliriz. Dolar endeksinde haftayı biraz geri çekilmeyle başladı. Haliyle Euro dolar da sterlin dolarda bir toparlanma görüyoruz. Euro dolar tarafı 1.12'lerden, hatta burada 50 günlük ortalamalardan destek buldu. 1.11 15 seviyesinden. Hafta sonu bu seviyelere kadar geri çekilmiş. Pardon, Cuma günü hafta kapanışında bu seviyelere kadar geri çekilmişti. Buralardan destek buldu ve 1.12.60'lara kadar geldi. Artık 1.14 seviyesine kadar bir yükseliş beklentisi var. Özellikle açıklanan bu enflasyon verisi haliyle bunun alt bantlarında da neler var, bunları da tabii Haber akışı düştükten sonra biraz daha Euro tarafında bir değer kazanımı görebiliriz. Sterlinde de keza aynı şekilde burada da dolar endeksinin geri çekilmesiyle nitekim Euro'ya göre de daha güçlü duruyor. Haliyle burada 1.34.50 seviyeleri kritik. Bu seviyelerin kırılımıyla artık 1.38 hatta 1.42 yıl içerisinde beklenti mevcut sterlin tarafında. Tabii bu biraz daha gitli geldi olacaktır ama özellikle 1.34.50 seviyelerinin üzerinde sterlin dolar tarafında uzun bir süre bu seviyeleri tekrardan göremeyebiliriz. Yani 1.38'lere hızlı bir şekilde gidebiliriz. Sterlin de bu şekilde. Altın tarafı haftayı geçtiğimiz hafta yayında demiştik, yani 3200 seviyesini bir takip edin hafta kapanışını, ona göre pazartesi piyasa tepkisine bakarak alım yapabilirsiniz diye. Piyasa gitti geldi 3160'lara kadar bir geri çekildi ama haftayı kapanışta 3200'ün üzerinde yaptı. 3202 seviyesinde yaptı. Hafta açılışında gap'li olarak açtı. Burada 3205 seviyesinden bir yaklaşık 3-3,5 dolarlık bir gap oluştu. Gün içerisinde 3250'lere kadar bir yükseliş gösterdi. Yani 3200 kritik bir eşikti. Bu seviyenin altında kalıcılık sağlanması önemli. Ki Perşembe günü bu seviyelerin altına sarkmıştı. Cuma günkü kapanıştan önce de bu 50 günlük ortalamadan destek aldı. Tekrardan 3200 üzerine attık. Yani bu seviyelerin üzerinde kalması altın tarafında pozitif diyebiliriz. Gün içerisinde 3286 seviyeleri test edilebilir. Yine aşağıda da destek olarak 3200 seviyesi destek olarak takip edilebilir. Petrol tarafına bakalım. Petrolde 64-60'lardayız. Geri çekilmeler devam ediyor petrol tarafında. Yani özellikle şimdi geçtiğimiz hafta başına açıklanan tarifelerle birlikte yükseliş eğilimini göstermişti bir petrol. 66.50 direncine kadar gelmişti. Burada bu seviyelere kadar gelmişti. Tabii üzerinde de bazı denemeler de bulundu ama özellikle İran kaynaklı bir jeopolitik belirsizliklerin artmasıyla birlikte bu fiyatların üzerinde fazla kalıcılık sağlayamadı. Haftaya da zaten biraz daha satış ağırlıklı başladı. Şu anda da böyle 64-60 seviyesinde. Yani ilk düşüşlerde burada 64.50 destek olarak takip edilebilir. Bu seviyenin altında 62.15, 61.10 seviyeleri devam edebilir. Düşüşler bu seviyelere kadar devam edebilir. Haliyle 62.50 önemli bir destek olacaktır. Gün içerisinde belirleyici bir seviye olacaktır petrol için. Endeks tarafında Moody's haberiyle satıcılı başladı haftaya ki burada açılışta ufak bir gap de oluştu. Gün içerisinde kapattı tekrar. Şimdi endekste şöyle bir durum var. Daha önce bu tarifelerle 2 Nisan tarifeleriyle başlayan sert düşüşlerde Amerika'da açıklanan bir raporda aslında bireyler satmamış burada hisseleri, endekslerde elindeki hisseleri satmamış. Büyük şirketlerde satışlar ve alışlar olmuş. Piyasayı belirleyen biraz da bunlar olmuş. Şimdi tarifelerden sonra yaklaşık 16.300 seviyesine kadar bir düşüş olmuştu 7 Nisan'a kadar. Yani 5 günlük süreçte burada şöyle bir küçültelim. Şurada 2 Nisan'da başlayan 19.800'lerde başlayan düşüş 16.300'lerde son bulmuştu. Sonrasında burada 9 Nisan'daki yükselişte 17.200'lerde tekrar alım yapan bu şirketler 19.000 seviyesini aştıktan sonra artık kar realize ediyor. Bu hafta sonu bir raporda açıklanmıştı. Tabii sonrasında tekrar bu düşüşlerde alım olarak değerlendirmiyor. Buradaki düşüyor, yükselişleri de kaçırıyor. Haliyle tekrardan büyük şirketler alım yapamıyor. Ve en nihayetinde 21.000 seviyesine kadar geldik. Tabii bunu neden anlatıyorum? Burada şu an şirketler bu büyük ralliyi yakalayamadı diyebiliriz. Yani çok büyük satışlar gerçekleştirmişti. Burada 18.700'lerde hatta 19.200'lerde kar realize etmişlerdi. Sonrasında bu büyük ralliye katılamadılar. Haliyle ilk büyük düşüşte, ilk geri çekilmelerde bu şirketler bu ralliye katılacaklar. O yüzden alım için biraz daha beklemekte fayda var şu an endeks tarafında. Belki burada işte 16.300'lerden başlayan yükseliş trendinin alt bandı nereden geçiyor? 20.400, 20.400'lere kadar belki de geri çekilme göreceğiz. Ama buralar bir alım fırsatı olacak. Yani orta uzun vade yatırımlar için güzel bir fırsat verecek son kez endeks tarafı. Tabi bu hisse bazlı da olacak, endeks bazlı da olacak. O yüzden bugün için çok fazla alım eğiliminde olmayın. Bir bekleyin. Pazartesi günleri zaten biraz daha karışık başlar piyasalar. Bugün bir piyasa açılışını bir takip edin. Açılıştan sonra hem haber akışıyla hem de piyasanın tepkisiyle tekrardan alım için değerlendirebiliriz. Ama bu düşüşler son kez alım fırsatı verebilir endeks tarafında. Bunu da hatırlatmasını yapmış olalım. Son bir kriptolara da bakalım. Tabii endeks tarafındaki geri çekilme haliyle kripto tarafına da yansıdı. Burada 103 seviyesinin hemen üstündeyiz ama haftalık kapanışı özellikle Dünkü kapanışı 106.000 seviyesinden gerçekleştirdi. Haliyle 102.500 üzerinde kapanışlar olumlu demiştik. Şimdi 102.500'lere yakın seviyelerde ama bu seviyenin altında çok fazla kalıcılık sağlayacağını düşünmüyorum. Yani bundan sonra da tutacak ilk seviye 96.000 seviyesidir. Orta vade düşünenler için orta uzun vade 96.000 üzeri Bitcoin tarafı olumlu. Kısa vade için 102.500 kırılırsa biraz daha geri çekilmeler devam edebilir ama özellikle kripto yatırımcısı bu seviyeleri çok fazla takip ediyor. Bitcoin tarafında yeni rekor seviyeler önümüzdeki günlerde bekleniyor diyebiliriz. Bakalım bir sorumuz var mı? Sorumuz da yok. Bugün takvim tarafı biraz zayıf. Belirttiğimiz gibi Fed üyelerinin sözlü yönlendirmeleriyle piyasalar biraz daha yön arayışında olacak. Haliyle piyasalarda biraz gitti geldi bir görüntü olabilir bugün için. Muhakkak işlemlerinizde kar al zarar durdur seviyeleri kullanarak pozisyon almanızı öneririz. Herkese bol kazançlı güzel bir gün diliyorum. Yarın aynı saatte görüşmek üzere.
Audio Jungle.